Birlikte arkadaşlar e, Ragdoll Fighter herhalde bu. Boss seviye, yani doksan dokuzdayım. yüze geçeceğim. Yani yüz seviye yapacağım arkadaşlar bu oyunu. Boom. Olmadı. Olmadı. Biliyorum. Aa, olmuyor. Hadi be. Oldu. Bir kezicik daha vurdum mu ölecek. Bunu öyle silahla vurayım diyorum. Ama vuramadım. Ana, silahla ateş etmedim ama silahla vurdum. Ve ve arkadaşlar K O ve seviye yüz oldu. Ah, telefon düştü. Ah, ah, evet. Bunu da şey yapalım. Uy. Uy gibi diyerek düştü. Reklam çıktı. Çarpıya bas. Ye, seviye yüz. Bundan sonra kuru kafaya geçiyorum. O nasıl da unuttum. Neyse arkadaşlar, yüz olmanın şerefine bilekliğimi takacağım. Bu benim değil, ablam ama ama ablam da takmama izin veriyor. Si, sağ olsun. Ha, maça başladım. Başla sonra. Aa! Aa! Öptük mü lan az önce? Anam beni tuttu da. Ben de onu tuttum az önce. Oo! Kafa attım. Ya da omuzu artı. Kraken oyunu. Woo! Tamamdır. Şimdi yüz birdeyim. Vuramayacak. Ama ben ona vuracağım. Öf, ama vurdum da güzel ittim. Roket mi? Of!
Oh, headshot. Bak bak. Yeri güzel oturdu. Yeni saçımız açıldı. Arkadaşlar. Hemen alalım. Şarkı sevdim, o yüzden kesmeyeceğim. Siz de dinleyin. Aa, evet arkadaşlar, altı, beş, dört, üç. Aa, top to start. Hayır. Bu olmaz. Hiçbiri. Bu oyun. İyi. Hadi bakalım saçlarda buna uygun hangisi? Bu mu? Bu arada arkadaşlar bunun şapkası bu çıktı. Ve bunun şeyi de bu çıktı. Bakın. Gibi. Ben olanlar. Mesela bundan bu ve bu var. Ondan sonra bundan bu ve bu var. Ondan sonra bundan ee, bu ve bu var. Bence bunlar gayet güzel. Bundan bu ve bu var. Yani. Evet, bitti. Dur şu bir reklamları da alabiliyorsam alayım. Evet, güzel. Merhaba Rana. Doğru ya, kesecek değil. Yok, kesmeyeyim ben. Player me. Zıplayamadım abi. Başaramadık abi. Cat and mouse. Go. Bu ne? Çok değişik. Ha bak, kaktüs adama uyar. Ama bu uymaz kaktüs ama, ama bu uyar. Çünkü yeşil. Dur yeşil yok mu kaktüs adama özel? Yeşil yok. Tamam kanka. Ben kaktüs adamım. Spike. Brawl Stars'taki Spike'ım ben. Vaa! Ne var? Roket atar.
Abi engelleme, engelleme kanka kanka. Oo, tek attım ve pipisine vurdum. <laughs> Hem tek attım hem de pipisine vurdum. Aa! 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 Bilerek yaptım. Tamam kanka, şimdi gerçeği geliyor. Aha! <laughs> Seviye yüz üç, seviye yüz üç, üç. Gelmeyeceğim kanka ya. Aa! Canımı götürmüş. E şimdi sen ana yemedin mi? O yedi. Yemedi, pardon pardon yanlış söyledim. A kırmızı. O mavi. İndiresim geldi ha bu oyunu. S beyaz. Ay. Rote beyaz. Aa, şeyse kırmızı mavi. Bye. U S A Amerika Amerika Amerika. Amerikan Pitbull'u. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır, geldim. Huh. Allah yanlış tıkladım. Allah yine yanlış tıkladım. Tamamdır. Şimdi, şimdi sen ne ana yemedin ha? Ha? Beni öldürürken iyiydi. Kanka arkamdakini sen alsan bak. Ben itilmem ben. Ben olmaz. Sen al. Ne fark eder ki? He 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 he. A artı. Boss seviyesi. Aa, Fransa'da. E biz de bazı ülke bayraklarını biliyoruz kardeşim. Kaktüs adam kovboyu öldürüyor ya da dedektifi. Baksanıza.
Woo! Bana da iyi hasar vermiş.
Finish him.
Güzel vurdum ha. Bam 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 bam. K O. Mod bu arkadaşlar. Yani mod. Net mod. Herobrine mi? Bundan sonra cennete mi gidiyorduk, unuttum. Neyse, sadece size seviye yüz olduğumuzu göstermek istemiştim arkadaşlar. Yani evet arkadaşlar, bugün videomuzda burada sonuna gelelim. İzlediğiniz izlemenize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.